Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın destek verdiği 1. Uluslararası Medya ve İslamofobi Sempozyumu, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu öncülüğünde Diyanet İşleri Başkanlığı, TRT, Erciyes Üniversitesi ve SETA ile birlikte düzenlenecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılacağı 25-26 Mayıs tarihlerinde gerçekleştirilecek sempozyumda Batı'da artış gösteren İslamofobiye medyanın etkisi tartışılacak. Ata Kongresyum'da düzenlenecek sempozyuma uluslararası düzeyde katılım olacak. Toplantının onur konuğu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olacak. Açılış konuşmasını yapacak olan Erdoğan'ın son yaşanan Gazze saldırılarına ilişkin değerlendirmelerde bulunması bekleniyor. Yürütme Komitesi Başkanı olan RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin sempozyum hakkında gazetecilere yaptığı açıklamada Türkiye İslamofobi ile mücadelede Cumhurbaşkanımızın önderliğinde başı çekiyor. Üzülerek görüyoruz ki Batı medeniyeti büyüyen bu tehdit karşısında önlem almamakta ısrar ediyor. Birileri Müslümanların mukaddes değerlerine yönelik saldırılar karşısında fikir özgürlüğü kisvesi altında üç maymun oynuyor. İşte bu noktada İslam coğrafyasının medyası olarak bizlere çok hayati görevler düşüyor ifadelerine yer verdi. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun öncülüğünde Diyanet İşleri Başkanlığı, TRT, Erciyes Üniversitesi ve SETA'nın birlikte Ankara'da düzenleyeceği sempozyumun önemine dikkat çekti. Erbaş yayınladığı mesajında İslamofobinin içinde ırkçılık barındıran bir insanlık suçu olduğunu ifade etti.
İslamofobi, İslam'ı ve Müslümanları bir korku ve tehdit unsuru gibi göstermeye çalışan karanlık bir projedir. Bir insanlık suçudur. Akıl tutulmasıdır. İçinde ırkçılık barındıran bir İslam düşmanlığıdır. Dolayısıyla dünyadaki tüm Müslümanların İslamofobi endüstrisinin kirli yüzünü ifşa etmek ve İslam'ın rahmet ilkelerini insanlığın her bir ferdine ulaştırmak için çalışmaları gerekmektedir. Bu amaçlar doğrultusunda organizasyonunda Diyanet İşleri Başkanlığımızın da yer aldığı 25-26 Mayıs tarihlerinde Ankara'da düzenlenecek olan Uluslararası Medya ve İslamofobi Sempozyumu'nun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.